Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed EYYOGAME kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5'e yeni gelmiş olan bir SUV deneyeceğiz arkadaşlar. Bu Vapid'in Aleutian diye bir versiyon, tam ismini okuyamamış olabilirim çünkü ben emin değilim. Bu arkadaşlar Ford'un 4. jenerasyon Ford Expedition. Ön tarafını baz almışlar. Arka tarafta arkadaşlar Ford Explorer'ın EV'sinden biraz baz almışlar. Bir de GMC Yukon. Mesela size bu ön tarafı ön şöyle göstereyim. Bir de arkaya da göstereyim arkadaşlar. Arkası da böyle bu aracın. Şöyle hani şöyle. Ben şahsen bana sorarsanız bu aracı ben Ford'dan daha çok Escalade'ye benzettim. Yani tam bir Escalade'yi andırıyor. Ama bilmiyorum yani, bu Ford demişler ama yani Ford çok değil be kardeşim. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen modifiyeye gidelim. Bir de yolda gaz yap sesini dinleyelim. Bir susayım. Yani normal ses arkadaşlar, çok bunu üstünde çok kasmamışlar. Keşke biraz kendini ama araç çok yüksek. Yani normal SUV'ye göre de yüksek bu araç, baksanıza. Mesela bir bakalım şu an. Aa bir dakika kardeşim bir dur. Yine korna basıyorsun lan. Hayır, normal bir SUV'ye göre de yüksek bu araç yani. Bunu çok yüksek yapmışlar bu aracı. Harbiden diyorum. Kalkık bir göt kısmı var yani. Vallahi güzel, beğendim ha. Bu arkadaşlar sportif bir, Allah bela. Allah. Bu arkadaşlar sportif bir SUV değil, normal tarzda bir SUV. Anlatabildim bilmiyorum ama. Ama güzel olmuş yani, beğendim. GTA genellikle bunları çok önemsemez. O şey, hayır çarpmadık. Geldik arkadaşlar modifiyemize. Hadi bakalım. Aç lan kapıyı.
What's wrong with her now?
Yani evet, önden Ford'a benziyor. Şimdi gelince Ford'a benzettim. Evet. Allah dur, çıkma kardeşim. Şimdi armoru yapıştır.
If you're driving around Grove Street, you should be just fine.
Frenlere yapıştır. Bumper. Şimdi bumper'ı ne yapalım? Abi hepsi birbirinden çirkin amına koyayım. Yani yok. Bunda hiçbir beğenmedim. Böyle sağ, böyle daha güzel. Bu ne ya? Biz kamyon mu yapıyoruz lan? Yani tamam okey de yani ben bunu hiçbirini sevmedim. Tabi bunu yapıştır.
Just looking at that engine gives me a hard on.
Egzoz. Bak şimdi arkadaşlar şurada bir tane küçücük küçük görüyor musunuz? Daha fazla aşağı indiremiyorum. Küçücük bir tane egzoz var. Bunu şimdi Allah şu mouse şöyle çekip. Bizden bir tane bak şurada bir tane geldi. Büyük öküz geldi bir tane. Güzel güzel. Bunun çifti olursa kesin koyarım. Yani yok böyle hani <laughs> bu çok güzel. Bunu koyacağım. Hayır. Hayır. Kesinlikle bu. Kesinlikle bu. Kesinlikle bu. Hiç patlayıcı koymayacağım. Izgara. Şimdi ızgaraya ne yapalım? Aa bakın krom yakıştı ha. Vallahi bu araca krom yakıştı. Ben bu araca krom beğendim ha. Ve bu net bir şekilde krom.
Hemen gelecek şöyle. Yani bu araç sportif değildik ama sportifle de uygun. Aa şunu çok. Yani tam şu çok ben diyordum. Şu çok daha hoşuma gitti. Ama bakalım daha aşağıda bir şey var mı? Yok, tamam. Arkadaşlar ben orijinal renginde yapacağım. Bu arada ben bu aracı kırmızı yapmak istiyorum. Yani o yüzden de ilk sipariş verirken de kırmızı sipariş verdim. Bunu orijinal rengi mavi arkadaşlar, yanlış değilsem. Bunları hiç almayalım. Teşekkürler. Hemen xenon yapıştırdık. Bu arkadaşlar <clears throat> ben bu araca neon koymayacağım. Neon yakıştığını düşünmüyorum. Şu arkadaşlar diyeceksiniz ki niye bu kadar gıcık tuttu arkadaşlar. 200 miligram kafein aldım şu an. Kahve mahve içtim ki uyanık kalmam lazım. Çünkü hani <laughs> bu sınav haftalarından bıktım amına koyayım ya. Sınavmış, projeymiş, <laughs> yeter lan. Neyse biraz da dedim ki bir kafa dağıtayım. Ne dedim, bir YouTube kanalıma biraz bir video çekeyim dedim. İkisini beraber hem ikisini de yapayım diye böyle oldu. O yüzden biraz uykum varmış gibi sesim çıkabilir. Biraz sakinim hatta. İnanılmaz enerjik değilim ama olsun. Şimdi. Aa yakıştı lan. Şimşek McQueen'i andırdı her nedense. Bana bu inanılmaz bir Şimşek McQueen havası verdi. Şimdi, aa bakın bu grafiti güzel oldu ama bakalım daha ne var. Bu ne lan? What is lan? Yok beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Yani ya şu Şimşek McQueen'i yaparım. Şu. Ya inanılmaz Şimşek McQueen havası veriyor ya. Ya bunu yaparım. Ya da şunu. Yani çok kararsız kaldım. Şimdilik bir şimşek kalsın da bakarız. Yani bunu boş ver. Şimdi plaka. Arkadaşlar şu plakayı bir türlü değiştirmeyi öğrenemedim. Yani şunu ben şu 0 HGNP'yi eklemişim. Arkadaşlar yenisini ekleyemiyorum. Kafayı yiyeceğim. Yani yeni plakayı ekleyemiyorum. Birisi altta yazsın ya. Vallahi yemin ediyorum ekleyemedim. Kafayı yemek üzereyim yani şu an. Ne yaptım ettim ekleyemedim. Bu arada bunu da krom yaptım. Çünkü bu araca krom yakışıyor. Ah renk. Arkadaşlar renk şimdi ben onu dedim ama bir bakalım. Bir susayım. Aa arkadaşlar bu da çok yakıştı. Dark green çok yakıştı. Hakikaten bir koyu yeşil bu arabaya giriyor. Ya böyle de çok fazla şey gibi oldu ya. İtalyan diyorum, İngiliz markası vardı ya. Şimdi ismini unutma. Şimdi aklıma ölse gelmez şimdi. Neyse. Ne var başka? Arkadaşlar yeşil çok yakıştı ya. Ben bunu direkt yeşil yapıyorum. Çok beğendim. Dark green, dark green, dark green. Heh. <clears throat> Tamam. Dark green de aldım. Metal. Hiç girmiyorum. Hiç gerek yok. İkinci rengi hiç girmiyorum. Kesin gerek. Arkadaşlar buraya ışık koyalım mı ya? Koymayalım oğlum. Ben bu aracı şehir içi yapıyorum. Ha pardon, şuna bakalım ne varmış. Şimdi bu kötü, çirkin. Yani olabilir. Olabilir. Hani hiç olmasa mı acaba? Yani şu sadece şu olsun. Yani skirt sadece bu olsun.
Şnorkel hiç gerek yok. Süs. İşte bunu ben indirmeyeceğim. Oğlum ne kadar indirsem arkadaşlar, ne kadar indirsem yine havada. Bu araç cidden inanılmaz yüksek bir araç. Yani ne kadar indirsem indireyim. Bak mesela şöyle bakın. Yani en inik hali bu. Şimdi bu normal hali. Biraz, biraz, biraz ve biraz. Yani ne kadar indirsem indireyim yine yüksek. O yüzden yüksek kalsın. Transmission tabii ki de race, yani yarış yapıyoruz. Turbo koymayacağım ya. Turbo sesi istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu jant yanlış değilsem şeylerde var. Burada olması lazım. Şimdi diyeceksiniz niye değiştiriyorsun? Zaten yine aynı jant alacak, niye değiştiriyorsun? Ya sırf şu lastikle kaplama yapabilmek için. Hemen bakalım. Kaç kollu bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 kollu. Var mı böyle 8 kollu bir şey? Var. Ben yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar vardı. Ama sporlardan vardı acaba? Hani sportiflerden mi vardı acaba? 8 kollu bir şey vardı ya. Hatırlıyorum çünkü yani. Aa yokmuş lan. Acaba burada mı vardı? Alakası bile yok amına. Street'te mi vardı lan? Abi bir yerde 8 kollu jantlar var. Bu niye spora çok yakıştı lan bu? Neyse biz <laughs> orijinalce bakalım. Harbi yakıştı ama <laughs> hani onu beğendim. Olmadı gene onu bakarım.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Lan ben daha ne aldım? Neyse bilmiyorum, bir şey aldık galiba. Abi 8 kollu vardı lan. Harbiden. 8 kollu. Ana 8 kollu yokmuş lan. High-end'de mi acaba? Abi çünkü kesin olması lazım. Yanlış hatırlıyor olamam ya. Var çünkü ya 8 kollu bir jantımız var bizim. Aa yokmuş. Harbiden yokmuş lan. Neyse arkadaşlar ben şunu alayım da yani yanlış şey girdim. Heh. Şöyle bunu alayım ben. Onu çok beğenmiştim. Şu ya bu inanılmaz yakıştı bu araca.
Now that's a custom job.
Şimdi hemen şöyle arkadaşlar işte sırf şunun için lastik, sırf şunun için para harcıyorum biliyor musun? Ha şöyle sarı sarı olsun diye. Ya da acaba yeşil mi olsa? Yok sarı olsun. Güzel bir uyum sağlasın. Sarı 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 güzel. Tabii ki de patlamaz yapalım.
Man, you mean business.
Şimdi bunun rengini yeşil olsun. Tamam. Camlar da tabii ki de limuzin arkadaşım ya. Hiç, hiç, hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar çıkıp bir bakalım. Kaç gidiyor? Ne kadar gidiyor? Yalnız arkadaşlar çok güzel oldu be. Şöyle bir sus lan bir.
G'day, boss.
Heh. Arkadaşlar bu nedir lan? Arkadaşlar yeni SUV'm. Bu arada şeyin yeri tutmaz asla. Bir tane vardı ya. Şimdi abi isim hafızası o kadar kötü ki. Hatırlayamıyorum. Neyse. Yani bu efsane oldu ya. Hakikaten çok efsane oldu ya. Ya bir Ford'un, Allah dur lan. Bir Ford'un jipini bu kadar seveceğimi düşünmez. Ulan araç hiç yere tutunamıyor ki.
Arkadaşlar harbiden diyorum çok beğendim. İçten de normal bir araba gibi, çok da fark yok yani, çok da uğraşmamışlar. Elip bakayım kadran madran yok, eski arkadaşlar hiç. Ya bu GTA 5'te artık saldılar. Eskiden GTA 5'in yeni araba geldiğinde bilmiyorum hatırlar mısınız? İç tarafı da değişirdi. Bu artık içini değiştirmiyorlar ya. Artık yapıştır gitsin amına koyayım ya. <laughs> Dışını yap, makyajda yapıştır. Niye böyle oldu ya? Eskiden yeni araçlar geldiğinde yeni al. Arkadaş araç sığmıyor. Çok büyük. Hayvan gibi bir şey. Ama bu hayvanlık da güzel. Allah. Ama bu hayvanlık da buna güzel bir şey katmış ya. Vallahi çok güzel. Arkadaş bak bak şuna bak, şuna bak bak bak. Bak. Allah şeye bak. Egzoza bak, egzoza bak şimdi. Bak bak bir dakika. Şuraya bir çıkayım. Kardeşim kaçırsanıza. Bak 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 bak. Bak. Bak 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 bak. Ördek gibi oldum. Bak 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 amına koyayım. Hakikaten güzelmiş ama. Harbiden beğendim ha. Yani bu aracı harbiden diyorum ben bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Ama harbiden çok beğendim lan. Dur şöyle bir içten söyleyeyim bakalım. Son hızı kaçmış? Şu an kaçta gittiğimi çok göremiyorum ama yüzde falan gidiyor şu an büyük ihtimalle. Evet tahmin ediyorum. Evet şu an 120'deyiz. Ama bu aracın tutunma problemleri var yani. Yere neredeyse hiç tutmuyor. Çok havada olduğu için büyük ihtimalle. Allah. Neyse. Allah. Oo. Yapıştırdık ha. Vallahi yapıştırdık. Sana fakir makır lan. Aa ön gitti ya. Tüh. Neyse. Dur son hız önemesini bir kez daha yapalım da. Böyle Allah kardeşim. Senin orada ne işin var? Arkadaşlar 120 geçmiyor. Yani 120'de tıkandı kaldı. Şurada bir kez daha bakacağım. Evet 120. Maalesef ki bu aracın hız limiti 120 arkadaşlar. Daha hızlı gidemiyor. Allah. Aa iyi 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 döndük, iyi döndük, iyi döndük. İyi döndük. Şöyle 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 şöyle, şöyle, tamam. Şu arkadaşlar cidden 120 geçmiyor. Allah Allah. Aa iyi iyi. İyi, hiçbir yere çarpmadık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şimdi burası son hızlanma parkurumuz. Bakalım burada o artık son hızı neyse göreceğiz. Göremiyoruz ki. GTA ha, bak şöyle yapınca ha şu 120 olduğunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar Allah Allah arabaya mı bakayım oraya bakayım. Arkadaşlar 120 Allah belanı versin. Bakarken çarptım. <laughs> Neyse arkadaşlar bu arada motoru da görmüş olduk. <laughs> Motor da buymuş. Bakın kimse size motoru açıp göstermez. Ben uğraştım. Açtım ve gösterdim. Neyse şöyle bir aracı kenara çekelim şöyle.
Bakın arkadaşlar şöyle. Bu arada motor da güzelmiş ha. Şaka bir yana. Motoru biraz uğraşmışsam az önce GTA'ya biraz sallamış olabilirim ama bakın bu turbo hortumlu. Gerçi burada da yalan. Böyle bu kadar uzun olmaz. Bu arada yalandan yapmışlar. Allah sizi kahretmesin. <laughs> Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıda beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.